Merhaba, bugün sizlerle kapa plastik kapan projemizin tanıtımını yapacağız. Plastik kapan projemizin ana maddesi olan Ideonella sakaiensis bakterisi Japon bilim adamları tarafından geri dönüşüm sahasının yanındaki çamur numunelerinden bulunmuştur.
İndone plastik kapan çöp kutumuzun içinde Ideonella sakaiensis bakterimiz bulunmakta. Ama Ideonella sakaiensis bakterimiz plastikleri yerken karbondioksit gazı ürettiği için çöp kutumuzun üstünde bol miktarda oksijen sağlayan deve tabanı bitkisi bulunmakta. Ideonella sakaiensis çöp kutumuza çöp kutumuza çöpleri ortasından atıyoruz. Ideonella sakaiensis bakterimizin güzelce yaşı, güzel koşullar altında yaşayabilmesi için termos sistemini kullanacağız. İki bariyer arasında duran termos sistemini kullanacağız.
İndo- plastik kapan projemizin içinde bulunan Ideonella sakaiensis bakterisi iki tane enzim üretir. Bu P E T ase ve M H E T ase enzimleridir. Bu enzimleri salgıladığı, salgıladığı için plastik atıkları daha kolay yok edebilmektedir. Normalde bizim dünyamızda plastik atıklar, pet şişe, pe-, plastik poşet ve benzeri at-, atıklar gibi atıklar dört yüz yıl içerisinde yok edilebilirken pla-, biz plastik kapan projemiz sayesinde altı haftaya kadar inebiliyor bu süre.
Bizi dinlediğiniz
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.